Herkese merhaba. Bugün seminerlerde çok karşılaştığım bir diyalogtan açılışı yapacağız. Genelde insanlar bir derdini söylüyor. Karşısındaki insan da o da bir şey mi diyor ve daha da büyük bir dert anlatmaya başlıyor. Bir kişi diyor ki benim sevgilim beni aldattı diyor. Diğeri de diyor ki o da bir şey mi? Benimki daha kötü aldattı diyor. Baktığımızda böyle birazcık dert yarıştırmayı sever hallerdeyiz. Ama buradaki sıkıntı şu. Aslında egomuz bu oyunu yapıyor. Ve ego şunu diyor. Eğer derdin kolaylıkla çözülebilecek, yani kompleks olmayan basit bir dert ise ben zaten bunu görür ve çözerdim. Ama benimki seninkiyle aynı değil. Benimki çok daha fazla. Benimki çok daha kötü. Evet, seninki olsaydı ben halletmiştim. Ve çok ilginç, diyorsun ki benim maddi durumum yok diyorsun. O da bir şey mi diyor. Bende hiç yok diyor. Tamam, bana verdiğin tavsiyeleri kendine uygula ama benimki farklı diyor. Evli boşanmak istiyor. Tamam, yani eğer böyle uygun görüyorsan diyor arkadaşı, boşanabilirsin diyor. Bak ben de boşandım. Evet sen boşandın ama benimki çok zor diyor. Hep zihnimiz bir şeyleri zorlaştırmaya çalışıyor. Ve o derdin, zor olan derdin altında ezilmekten gerçekten bir kişisel kazanç sağlamaya başlıyoruz. Buna dikkat etmek lazım. Baktığımızda bütün ezoterik bilgilerde, bütün fizik bilgilerinde de şunu çok iyi görüyoruz. Bu dünya şu an için bizim algıladığımız şekliyle bir dualiteye sahip. Yani nedir? İyi, kötü, yukarı, aşağı, sol, sağ, sıcak, soğuk, aydınlık, karanlık gibi düşündüğümüzde bu dualite, ikilik, polarite, kutbiyet, zıtlık da deniyor. Bunun içerisinde baktığımızda çok değerli bir şey hatırlıyoruz. Dert, çözüm. Yani biz altında ezilmekten, duygusal dramalar yaratmaktan çok haz alıyor gibi gözüksek de uzun vadede bunun bedeli çok çok ağır oluyor. Çünkü bu yalana inanmaya başlıyoruz. Unutmayın ki her dert çare olanaklarıyla doğar. Mevlana'nın sözü. Şimdi insanlar haklı olarak burada şunları söylüyorlar. Ya peki Metin, hani bir kayıp var. Ne bileyim bir aldatılma hikayesi var. Bir dolandırılma var. Tamam, yani bazı şeyler yerine konabilir ama burada nasıl bir dualiteden bahsediyoruz? Orada da hemen şunu hatırlatmak istiyorum. Eğer bunun zıttı, yani çözümü yok ise o zaman da kabullenilmesi gereken bir gerçek olarak görmek lazım. Çözülmesi gerekli olan bir dert değil, kabullenilmesi gerekli olan bir gerçek. Ve bunu kabullenmeyi başardığımızda, benim de hayatımda oldu. Birinci derece yakınlarından biri, anneciğim vefat etti. Bu artık benim çözmem gereken bir dert kategorisinde değil, kabullenmem, sindirmem, aşmam, sağlıklı bir yas tuttuktan sonra yine zihnime, bedenime iyi bakarak geride bırakabilmem gereken bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Sizden ricam kalemi kağıdı alın ve bugünkü dertlerinizi sıraladığınızda bir bakın bakalım. Hangisi gerçekten dert, hangisi kabullenilmesi gereken bir gerçek? Bunun ayrıştırmasını yaptığınızda çözümler çok daha rahat karşınızda bulunacaktır. Şimdi kalemi kağıdı aldık, yazmaya başlıyoruz.
Artık yavaş yavaş yazma işlemini bitirdik. Burada önemli olan şey şu. Neredeyse hayatımın her gününde kabullenilse çok daha acının azalacağı senaryolarda reddedişle birlikte kendi hikayesini zorla karşı tarafa yaşatmaya çalışan ya da kendi hikayesi sola kıvrılmışsa gözlerini kapatıp sağa ilerlemeye çalışan insanlarla karşılaştım. Ve burada içsel yolculuğun sadece pozitiflik, mutluluk, eğlence olmadığını, bazen biraz olgunluk da gerektirdiğini ve bu olgunluğun da gerçeği olduğu gibi kabul edebilme yeteneğini getirdiğini unutmayalım. Eğer sen bu cesareti gösterirsen, dertlerini bulup çözümlerini arayabilirsen, dert olmayan bir şeyi de kabul edebilirsen iyilik kazanacak.